Daha fazlasını bekleme Ne? Bu ne sürpriz Beni arayacağını hiç zannetmiyordum Hayır arayacaktım tabi ama bu kadar çabuk değil Zaten birbirimizden ayrılalı o kadar az zaman oldu ki Sesini duyduğuma sevindim Gördün mü? Kar Anne lütfen ortada hiçbir şey yokken Problem yaratma ben artık gitmek zorundayım Senaryoları geciktirdim Bir an önce çalışmaya başlamalıyım Peki canım kendine iyi bak Gönderdi Felipe'yi kaybettikten sonra çektiğim acı Nihayet bitiyor En iyisi başka şeylerden söz edelim Dinle bu sabah gidip babamla konuştum Öyle mi? En iyisi gidip bakayım Mete şimdi beni bekliyordur Tarafından ona iletmemi istediğim bir mesajın yok mu? ha? <laughs> Aman <laughs> ne kadar komiksin Anselmo, <laughs> yeter artık! Ya canım sinirlenme hemen! Hey, acaba oturup onunla kahve içsem Evet, ne diyorsun? İnan gerçekten bana söylediğin kadar varmış Harika modeller bunlar <laughs> Çok modern ve çok ilginç En önemlisi de çocukların rahat hareket etmelerini sağlayacak tipteler Evet yan Yediğin dayak yetmedi galiba bunu bilmem Ama beni iyice anlamanı istiyorum Ben bunu burada Bir şey yok merak etme Onu bilmem ama çok tuhaf göründüğünüzü söylemek istedim Silvana çok uzun zaman bu grupta birlikte çalışacağız Sanırım en kısa zamanda iyi geçinmeye başlasak iyi olacak ...katılıyorum canım Pablo. Şarkı söyleyen züppeler gibi olamaz. Onlara benzemez benim oğlum. Ricardo... ...senin çocuğun... ...bak şimdi kim bilir ne zor durumdadır. Evden uzaklaşmak kolay değil. Yatacak yeri yok. Böyle bir şeye hiç hazır...